Bugün bahsetmek istediğim konuyu üç beş YouTuber'dan veya oradan buradan eminim duymuşsunuzdur. PlayStation'da oyun yok. Sony önce Pro'yu çıkartacağına PlayStation'a oyun çıkarsın. Konsol aldım, kenarda yatıyor, oynayamıyorum. Neden? Çünkü oyun yok. Bunu diyen insanların eminim büyük bir çoğunluğu PlayStation sahibi bile değildir ve oyunların yüzde doksanını deneyimlememiştir. Maalesef bizim halkımızda, özellikle oyun camiasında böyle bir durum mevcut. Oradan buradan duyduğumuz bilgileri o kadar çabuk benimsiyoruz ki kendi fikrimiz gibi savunur hale geliyoruz. Abi sen bu konsolu aldın mı, kullanıyor musun veya oyunları deneyimledin mi veya oynadığın oyunların kaçından memnun kalmadın? Bugün gerçekten PlayStation beş içi boş bir cihaz mı yoksa oyunları tatmin edici seviyede mi, ona bakacağız. Boş konuşmayı seven bir insan değilim. O yüzden analiz edip gerçekten verilere dayanarak bu karşılaştırmayı yapacağım. PlayStation beş henüz beşinci yılını doldurmakta. O yüzden iki konsolun da sadece beş yılını baz alacağız. Sonra gelip bana Last of Us iki niye listede yok abi, yok Ghost of Tsushima'yı niye göremiyorum falan demeyin. Çünkü o oyunlar PlayStation dördün yedinci yılında piyasaya sürüldü. Ha iki üç yıl sonra geliriz, iki konsolun da tamamen oyunlarını karşılaştırırız, jenerasyonları kıyaslarız, o ayrı. Ama şu an elimizde olan veriler ilk beş yıla ait olduğu için sadece bu karşılaştırmayı yapabiliriz. Gelin bakalım PlayStation beş gerçekten boş bir cihaz mıymış? PlayStation klasik olarak Kasım'ın ilk haftalarında piyasaya sürülür. Çıkarken de birkaç oyunla konsolu tanıtma yolunu seçerler. Çıkartalım, sonradan oyunları piyasaya süreriz demekten daha mantıklı seçim zaten bu. Başlangıçta bakacağımız oyunları bu yüzden çıkış oyunları olarak nitelendirmek istedim. Birkaç aylık bu dönemi sene olarak ele almak doğru gelmedi tabii ki bana. Bu oyunun grafiklerini ve atmosferini gördükçe harcandığını düşünmeden edemiyorum. Vasat senaryo ve silah özelleştirmeleri yüzünden belki de ikinci ve üçüncü oyunun çok gölgesinde kaldı ve beklenen ilgiyi tabii ki bulamadı. Sonrası da zaten gelmedi. Yazık etti Sony maalesef bu seriye. Daha özenli çalışılmış bir yapım olsa, kaynak ve iş gücü aktarılsa belki de Call of Duty'ye rakip bir marka haline gelebilirdi. Çünkü gördüğüm atmosfer karşısında gerçekten çok şaşırmıştım ben. Giriş sekansları, ilk görevler oldukça eğlenceli gelmişti. Sonradan monotonlaşması o eğlencenin de balon gibi sönmesine neden oldu maalesef. Ne sanat tasarımı ne iyi bir oynanabilirlik, tamamen yapılmış olmak için yapılan bir oyun. Yahu bir de utanmadan bu oyunun devamını çıkarttılar. Lan kim satın aldı, kim oynamak istedi de bu oyunun devamı geldi. Neyse, üstünde çok konuşmaya bile gerek olmayan bu oyunda tarihin derinliklerine gömüldü tabii ki. Bu oyuna ilk girdiğim an hissettiklerimi anlatamam sanırım. En sevdiğim türlerden biri, hatta türün ilk örneği inanılmaz grafiklerle karşımda. Souls oyunlarını oynamanın dövüş mekaniklerinin ayrı bir tadı vardır. Belki de bu yüzden saatlerce aynı boss'la uğraşmak sıkmaz. O başarıyı elde etmek, yendiğini kanıtlamak istersin. Beş kez baştan sona sıkılmadan tekrar tekrar oynadığım harika bir deneyim sunan bu oyun esas mimarı tabii ki From Software. Fakat Bluepoint gerçekten cesaret edip inanılmaz bir remake'e imza atmış. Bu tarz oyunlara hastayım işte. Yorgun argın kafa dağıtmak için konsolun başına oturursun. İstersen yıllar geçmiş olsun. Ne kadar uzak kalırsan kal, oynamaya başladığın dakika o eğlenceyi sunar sana.
Hikayede nerede kaldığımı hatırlayayım yok, mekanikleri tekrar öğreneyim yok. Tamamen basit mekaniklerle sunulan saf eğlence. Ve Astro günümüzde bunu en iyi sunan oyunlardan biri. İlk duyduğumda çıkış oyunlarını çeşitlendirmek için boş bırakmayalım, bunu da yapıp salalım piyasaya diye planladıklarını düşündüğüm oyun. Hiçbir beklentim olmayarak başladım ama kısa ve öz hikayesi, Örümcek Adam'ı kenara itecek kadar güçlü ana karakteri ve eğlenceli mekanikleriyle garip şekilde pişman etmedi bu oyun beni. Second Son belki de en çok eğlendiğim süper kahraman oyunudur. Karakterin evrimi, içinde yaşadığı çatışmalar, iyi ve kötü olma yolunda aldığınız kararların oyuna ve senaryoya etkisi hepsi zamanına göre oldukça etkileyici faktörlerdi. Açık dünya oyunları bazen o kalabalığıyla şişirilmiş aktivitelerle çok yorar insanı. Eğlenceli ve tadında bırakılmış yan görevlerle de açık dünya oyunu tasarlanabildiğinin örneği aslında bu oyun. Belki de Türkçe dublaj zamanında o etkiyi yarattı, ben de bilmiyorum ama gerçekten Delsin karakterini bu kadar benimseyeceğimi sanmazdım. Akraba ilişkileri, yaşadığı şehre sahip çıkıp oradaki insanlar için verdiği mücadeleye tanıklık etmek ve harika mekanikleriyle PlayStation dört jenerasyonunda en sevdiğim oyunlardan biri olmuştur Second Son. Ardından gelen devam oyununda Abigail'ın iki yıl önceki hikayesine tanıklık ediyoruz. Belki biraz daha bekleyip daha uzun bir oyun yapsalar daha doyurucu olurdu ama kısa sürede piyasaya sürülmesi ve üç beş saatlik bir oynanış yüzünden bir D L C kıvamında olmaktan öteye pek gidemedi bu oyun maalesef. Tür gereği zaten gergin bir yapıya sahiptir roguelike oyunlar. Çünkü tek bir canın vardır ve ölürsen tüm oyunu tekrar başlamak zorundasın. Üstüne insanoğlunun en büyük korkularından biri olan uzayın bilinmezliği ve tanıdık olmayan dünyaları da ekleyince gerçekten cesaret isteyen bir oyun haline geliyor Returnal. Başta insanları yoran bazı yanlış tercihler oldu tabii ki. Save edebilme özelliğinin olmaması saatlerce süren runları çekilmez hale getirdi insanlar için. Mecbur konsolu dinlenme modunda bırakarak oyuna devam ediyorduk fakat Allah'tan patch ile bu sorunu hallettiler. Yine de her haliyle bir Hades olmasa da en sevdiğim roguelike deneyimlerden biriydi Returnal. Bu oyunu maalesef çok deneyimleyemedim. Chaotic Burnout yarış stili pek bana göre değil sanırım. Biraz oynayıp o karmaşadan kaçtım hızlıca. Tabi seveni, belki de hala oynayanı vardır. Ama bana o kadar uzak bir yapı ki bu tarz kompetitif oyunlar. Asla girip kaybolmayacağım, uzaktan izleyeceğim oyunlar olarak kalacaklar. PlayStation'ın en sevilen göz bebeği oyunlarından biri de daha ilk sene PlayStation beş ile bizlerle kavuştu. Bir önceki oyunla aynı kararlılıkta, aynı kalitede ilerlese de bu nasıl bir görselliktir arkadaş. Pixar animasyonlarının seviyesinde bir oyun yapmak gerçekten büyük başarı. Yıllar sonra bile aynı keyifle oynatabilecek harika bir hikaye sunumuna ve oynanışa sahip bir oyun Rift Apart. Büyük ihtimalle yeni oyun için en az dört beş sene bekleyeceğiz gibi ama değeceğinden eminim. Bu oyun mu görsel hikaye anlatımı sunan bir deneyim mi kararsız kalıyor insan oynarken. Etkileşimimizin ve eylemlerimizin hikaye anlatımının altında kaldığı bir oyun maalesef The Order. Oynadık mı? Oynadık eyvallah ama şahit mi olduk yoksa gerçekten oyunda mıydık? O ince çizginin üstünde gidiyor maalesef bu deneyim. Bu oyunun ne kadar klişe bir hikayesi olsa da, ne kadar Hollywood aktörleriyle destekleyip itici davransa da yine de merak ettirip sonuna kadar oynattı beni ve gerçekten atmosfere sokmayı, hatta beklediğimden daha fazla germeyi başarmıştı.
Seçimlerin yarattığı kelebek etkisi ve bambaşka sonlarla karşılaşma ihtimali tekrar tekrar oynattı hatta. Kötü hatırlamayacağım bir oyundu Until Dawn. Bloodborne'u anlatmak için burada kuracağım birkaç cümle maalesef yetersiz kalır. Bilgisayar oyuncusu olan her Souls hayranının kapanmaz yarası. En unik yapımlardan biri olan Bloodborne tartışmasız en iyi Souls-like oyunlar arasında. Yaşattığı deneyim ve sunduğu atmosfer o kadar inanılmaz ki kafayı çevirdiğin her köşede bir tabloya rastlıyorsun resmen. İlmek ilmek özenle işlenmiş dünyasının bir eşi daha olmayacak büyük ihtimalle. Benzer yapımlar oldu Lies of P gibi, başarılı da oldular fakat Bloodborne çıtasına çıkmak sanırım artık imkansız. PlayStation beşin gücünü tamamen kullanan oyun yok tabirine tokat gibi cevap aslında Forbidden West. Şu an bile bu kadar iyi görünen oyun piyasaya çıktı mı tartışılır. Ama gücü belli olan PlayStation beşin limitlerini zorladığını düşündüğü bu oyun nedense göz ardı edilebiliyor bazen. Evet, hikaye konusunda biraz sönük kaldığı doğru. Aslında ilk oyunda akılda kalan soruların peşine düşüyoruz serinin devamında. Ama yan görevleri olsun, sunduğu inanılmaz görseller ve daha eğlenceli bir hale gelen combat mekanikleri olsun, benim harika vakit geçirdiğim gerçekten başarılı yapımlardan biriydi Forbidden West. Sony doyamadığımızı fark etti ki Kratos ile tekrar buluşturdu bizi. Yeni bir yolculuk, yeni bir dünya, yeni düşmanlar ve zaten harika olan combat mekaniklerini daha da geliştirilmesi. Eşi benzeri olmayan nadir yapımlardan God of War serisi. Gerek epik anlatısı, gerek dövüş mekanikleriyle hala türünün tek örneği. Bu oyun bazıları tarafından ilk oyuna görsel açıdan çok benzediği için eleştirilse de kesinlikle her oyuncunun deneyimlemesi gereken oyunlar arasında. Açık konuşacağım, listede oynamadığım iki oyundan biri. Yorucu geliyor simülasyon oyunları artık bana. Belki de yaşlandım ondan. Ha kendimi gazlasam, oyuna başlasam dibine kadar oynayıp yüzlerce saat harcamadan da bırakmam. Belki de bu yüzden hiç bulaşmak istemiyorum. Ama kalitesi ortada, bu yüzden listeye almasak ayıp etmiş olurduk. Daha önce de bahsettiğim gibi eğlencenin dibine kadar vurduğumuz, gözümüzü gönlümüzü fazlasıyla doyuran Ratchet and Clank'in PlayStation dörtteki devam oyunu. Bu seriyle PlayStation dörtte tanışmış olanlar vardır belki içimizde. Ama iki bin ikiden beri piyasada olan Sony'nin köklü I P'lerindendir aslında. Ona yakın oyunu olan bu seriyi görmeye devam edeceğimizden eminim. Nathan Drake ismi belki de Indiana Jones kadar meşhur artık. Lara Croft'un ilk adımını attığı bu türü bayrağı alarak arşa çıkartan bu serinin son ana oyunu gerçekten sekizinci neslin en ağır toplarından biriydi. Ve unutulmaz bir deneyim yaşattı bize. Oyun resmen aklımızı okuyordu bizim. Öyle yerinde bir temposu vardı ki oyunun, hadi aksiyon istiyorum dediğin anda akıcı bir kombatı, biraz nefes alayım dediğimiz zaman da birbirinden eğlenceli bulmacaları bize sunarak her saniyesi keyifli bir oyun deneyimi yaşattı. Bunu merak unsuru ön planda tutan hikayeyle harmanlayınca zaten Nathan neden tanınıyor sorusu da cevap buluyor. Bir yoldaş veya companion ile oynamak çoğu zaman zevk vermez bana. Bunu gerçekten çekilir hale getirebilen oyun sayısı bir elin parmağını geçmez. Fakat bu oyun, Bu oyundaki o inanılmaz yaratık, yani Japonca'da mahkum anlamı taşıyan adıyla Toriko ile kurduğumuz bağ o kadar derinleşiyor ki oyunda kendimi düşünmekten ziyade onun başına bir şey gelmesin diye endişe etmeye başladım. Yanımda yokken acaba iyi mi, başına bir şey geldi mi diye korktum. Yol arkadaşı tabirinin birebir karşılığı bu inanılmaz yaratık. Sessiz sakin kahvemi alayım takılayım, eşsiz bir deneyim yaşayayım diyorsanız bu oyun tam olarak aradığınız yapım. Ratchet and Clank ile kalitesini kanıtlayan Insomniac Games'in belki de imza oyunu haline geldi Spider-Man. Beklentinin yüksek olduğu, aynı zamanda karakterin özellikleri ve sunabildiklerinin tahmin edilebildiği bir oyunun devamını yapacak cesareti göstermek ve bunda başarılı olmak gerçekten inanılmaz. Başlangıçta Sandman ile yaptığımız combat bile tamam bu oyun olmuş dedirtmişti bana. Ha beklentim Venom'u biraz daha sahnelerde görmek olabilirdi. Beni Venom'a doyuramadı oyun ama olsun, yine de çok eğlenmiştim. En sevdiğim serilerdendir Final Fantasy ve her oyunun dibine kadar oynamaktan gram sıkılmam. Ana oyunları ele alırsak bir önceki oyundan yedi sene sonra geldi devam oyunu. Seriyi oynadıysanız oyunların hikaye kısmında özgün ve bağımsız yapımlar olduğunu biliyorsunuzdur. Bu oyunda Rosario Dükü'nün oğlu Clive ile oynuyoruz ve hikaye Eikonların hüküm sürdüğü bir evrende geçiyor. Bu oyunun diğer Final Fantasy oyunlarından çok daha karanlık, Game of Thrones entrikalarını aratmayan karanlık bir evreni var ve bu gerçekten çok şaşırtmıştı beni. Bahsettiğim gibi oyunun hikaye ve evreninin temeli Eikonlar oluşturuyor. Ve bu boss fight'lar gerçekten inanılmaz. Yaşadığım en epik savaşlardan olabilir bunlar ve oyunu tekrar tekrar oynamama neden oldu. Listede oynamadığım bir diğer oyun. Evet, çekmiyor beni. Bir tık arcade tadı vermeye başlamadıkça da zor gireceğim bu gidişle. O yüzden listede anıp geçiyoruz sadece. Daha önce bahsettiğim Miles Morales'in ilham aldığı, evrene bir de bu açıdan bakın belki seversiniz diyen çıtırdan bir devam oyunu daha. Hoş, yakın zamanda çıkan Mafya oyununa bakınca bu oyunu da ana oyun gibi kategorize etmek haksızlık da olmaz aslında ama neyse. Killzone'dan sonra bu oyuna başlayıp böyle bir yapımla bizi buluşturdukları için aslında mutluyum Guerrilla Games'in. Eline yayını ve mızrağını alarak ailesini tanımak ve yaşadığı dünyadaki düşmanlarla yüzleşmek için yola düşen Aloy'un hikayesine tanıklık etmek beni mutlu etmişti. Kombatı yay tabanlı olmasına rağmen zayıf noktaları kullanmak ve farklı gadgetlarla desteklenerek zenginleştirildiğinden güçlendikçe daha zorlu bosslara kafa tutmak ve inanılmaz hasarlar çıkartmak beni kombat açısından fazlasıyla tatmin etmişti. Ülkemizde pek de övülmediğinden biraz değerinin bilinmediğini düşündüğüm bir seri Horizon. Ben bu oyunun sanat tasarımına aşık olmuştum. Gerek sunduğu atmosfer, gerek karakterlerin tavır ve animasyonları o kadar tatlı ve eğlenceliydi ki anime serisinin bölümlerini izliyor hissi vermişti her görev bana. Uçup kaçtığımız parkur mekanikleri ve hiçbir oyunda rastlamadığım kadar unique combat'ı bu listeye almak için fazlasıyla yetti Gravity Rush ikiyi. Kült olmuş oyunlarından biridir yedinci oyun Final Fantasy serisi için. Square Enix de bunun farkında tabii, remake yapmaktan geri kalmadı bu oyun için. Hatta işi abartıp üçe böldü ve oyun süresini sakız gibi uzatarak yepyeni bir seri yarattı resmen. Eski turn-based oyun yapısını aktif combat'la birleştirmesi attığı en iyi adımdı bu oyun için.
Akıcılığı bozmadan hem karalı düşünmek için nefes alabiliyor hem de anlık aksiyon gösterebiliyoruz artık. Serinin bu ikinci oyunu da ilki kadar kaliteli ve eğlenceli bir oyundu. Fakat çok bekletiyorsun be Square Enix. PlayStation altıda seriyi tamamlayacağımızı bilmek üzüyor işin açığı. iki bin yirmi yedi yılında gelmesi beklense de büyük ihtimalle yeni jenerasyonda anca oynarız biz bu oyunu. Astro yine sahnelerde. Her defasında daha eğlenceli olmayı ve daha çok sevilmeyi başarıyor ki Sony seriler arasını gitgide kapatmaya başladı. Kimse şikayetçi değil tabii ki bundan. Ama dokuzuncu jenerasyon bitmeden üçüncü bir Astro oyunu daha görürsem yuh diyeceğim artık. Bu arada Astro'nun PlayStation dört oyunlarını listeye almadım. V R gözlüğü ve kamera istediği için biraz daha niş bir kitleye hitap ediyor. Ve bu konuda kararsız kaldım işin açığı. Hata mıdır bilinmez ama seksi bir ana karakter bu kadar ilgi odağı olunca oyunu gölgesinde bıraktı maalesef bir nebze. Keşfetmesi eğlenceli açık dünyası, harika kombatı ve skill sistemi var oyunun. E, bosslar da keyifli ama biz kızın sallanan kalçalarını konuştuk sadece. Kültürel farklılıktan ötürü yaşadık bunu tabii ki ama biz Avrupalı ve Amerikalı oyuncular alışık değiliz kardeşim. Alıştırarak verin bunları bize. Yan görevleri yapmaktan keyif aldığımı, hatta grind'ın bile sardığını insanlara anlatamıyorum sonra. Team Ninja inanılmaz bir stüdyo. Adamlar her sene, hatta bazı seneler iki üç tane oyun basıyor piyasaya. Oğlum siz kaç kişisiniz ya da hiç mi uyumuyorsunuz? Ne bu oyun bolluğu? Hani hepsi çerçöp oyunlar da değil. Dead or Alive, Ninja Gaiden, Nioh gibi oyunlardan bahsediyorum. Bu oyun biraz Ghost of Tsushima çakması kıvamında olsa da eğlenceli oyundu. Fakat devamı gelecek kadar ilgi ve satış rakamı yakalayamadı tabii ki. Hoş adamlar için fark etmez, zaten oyun basıp duruyorlar. Seriyi çevirmeseler de oyunsuz kalmazlar. Seriyi ilk duyduğumda biraz tedirgindim. Çünkü bundan önce süper kahraman oyunları genelde hüsranla sonuçlanan vasat yapımlardı. Ama bir yandan stüdyonun yaptığı yapımları düşününce hype'lanmadan da edemedim doğrusu. Zaten trailer yayınlanınca, hele ki E üçteki gameplay'i izledikten sonra tamam dedim. Harika bir Spider-Man oyunu geliyor ki Sony bu imkanı neden daha önce kullanmadı, esas soru buydu. Her açıdan muazzam bir oyun bekliyordu bizi. Ve beklediğimiz de oldu. Unutulmaz yapımlardan biri oldu Spider-Man Sony için. Bu oyunun yaşattığı deneyimi tarif etmek çok zor. Örnek ver deseniz aklıma en yakın gelen örnek Journey olurdu belki de. Ama o bile yetersiz kalır sanırım. Sevdiğin insan uğruna bilinmezlikle dolu bir diyarda tek başına en ufak yardım almadan hissedilen o çaresizlik. Karşında ilk kez gördüğün, nasıl baş edeceğini bilmediğin titanlar ve elinde sadece bir kılıç. Her şeyi kendin keşfettiğin ve kendi maceranı yaşadığın bu oyundaki melankoli hissi cidden insanı hüzünlendirmeye yetiyor. Tarih on dört Haziran iki bin on altı. E üç Sony konferansında Cory Barlog sahnede. Karanlığın ardından Kratos belirmeden önce bu küçük çocuğun kim olduğuna dair kimsenin bir fikri yoktu. Oyunlar sanat eseri mi diye soran olursa yapıştıracağınız cevap işte bu. Tam anlamıyla kusursuza yakın mükemmel bir başyapıt. Her hissi dibine kadar hissettiren hikayesi, öfkenizi kusturacak kadar iyi dövüş mekanikleri, her köşesini keşfetmek isteyeceğiniz bir evren. God of War tarihin en iyi oyunlarından biri olarak anılmayı fazlasıyla hak etti.
Bazı şeyler özeldir, evet doğru, fakat bu oyunu oynayıp beğenmeyen birinin oyun zevki benim gözümde yoktur maalesef. Ha eksisi yok mu? Var. Boss fight'ları doyurmadı. Daha çok boss, daha çok balta darbesi isterdim oynarken. Ha bir de bitmek gibi kötü bir tarafı var tabii ki. Death Stranding hakkında fikrimden daha önceki videomda bahsettim aslında. Ülkemizde nefret kaynağı olarak kullanılan, değerini bilmeyi bırak gömülen bu oyunu oynarken ben gerçekten eğlenmiştim. Merak ettiren hikayesi, gerçek bir bağ kurabildiğimiz yan karakterleri ve ilk oyunun üstüne koyarak daha keyifli hale gelen mekanikleri bu oyunu kayda değer Sony yapımları arasına sokmayı başardı. Kamyonet üzerinde senaryoyu oynayıp bitirdiyseniz oyundaki birçok güzellikten mahrum kalırsınız ama benden söylemesi. Oynamadığım oyunlar hakkında konuşmak pek huyum değildir. O yüzden çok da söylenecek bir söz yok bu oyun hakkında. Yeni silahlar, farklı bir hikaye ve atmosferi ilk oyunun kalitesinden ödün vermeden sunabilirlerse zaten biz oyuncuları mutlu etmeye yeteceğinden eminim. Ki izlediğimiz trailerlar bunu başarma ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor Sucker Punch'ın. Gün sayıyoruz, bakalım bizi ne karşılayacak. Yotei'yi neden bu listede diye soracak olursanız tarihi kesinleşti ve bu oyunu bu sene oynayacağız. beşinci sene oyunlarına dahil etmemin nedeni de bu zaten. Gördüğünüz gibi bomboş bir konsol olan PlayStation beşte tesadüf olacak ki PlayStation dört ile aynı sayıda özel oyun mevcut. Ve bu oyunların kalitesi de küçümsenmeyecek seviyede. Ön yargı ve bilgisizce yargılamak pek mantıklı bir hareket değil arkadaşlar. P C sevici veya konudan bir haber insanların doldurduğu çöplükten nasibimizi alıp yanlış algılara kapılmamamız lazım. Forbidden West veya Death Stranding ikiyi oynamamış birine PlayStation beşin sunabileceği grafik kalitesini anlatamazsın. Veya burada ele aldığımız oyunları oynamamış, ismini bile duymamış birine dinlediği YouTuber'ın fikirlerinin altının boş olduğunu kanıtlayamazsın. Belki de akıllara gelen tek oyun Last of Us. Evet, yedinci senede çıkan Last of Us'ın tüm jenerasyonun oyunla dolu olduğunu, PlayStation beşte henüz gelmediği için cihazın boş olduğu algısını aşılamış olabilir. Last of Us'ı yapan stüdyonun seneye çıkacak oyunu Intergalactic'i ve Wolverine gibi daha birçok PlayStation beş özel oyununun yolda olduğunu hatırlatıyor. En azından bu konuda daha farklı bir bakış açısı kazandığınızı umuyorum. Nefrete veya fanatikliğe gerek yok. Tek derdimiz oyun oynamak olsun. Görüşmek üzere.